İkizler Burcu canlarım, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir diyerek ex partner açılımına başlıyorum. Güncel enerji nedir? İlişkinize hakim olan temalar nelerdir? Herhangi bir dönüş olur mu? Bunların üzerine konuşacağız. Her zaman söylediğim gibi bunlar kolektif açılımlar. Size birebir uyması mümkün değil. Kişisel danışmanlık almak isteyenleriniz olursa tarologyagmur@gmail.com'dan bana ulaşabilirsiniz. Aynı adresten yine Instagram'dan da bana ulaşabilirsiniz ve takip edebilirsiniz. Şimdi bizim cephemize baktığımda bir an önce yeniden hayatıma girse, enerjimi yükseltse, o kaybettiğimiz dengeyi yeniden bulsak. Duygularımız hep bu yönde, hep bir şeylerin iyileşeceğine, şifalanacağına dair inançlarımız var. İlişkiye hakim olan ana enerji, ana arketip, pratiklik. Yani istediğiniz her şeyi aslında el ele verip yapabilme, gerçekleştirebilme, hayata geçirebilme enerjisi ve gücü. Bir sorun varsa ve bunun çözülmesi gerekiyorsa ikiniz de istediğiniz takdirde pekala bunu çözebilme yeteneğine sahipsiniz. Ama gölgesinde şöyle de bir durum vardır. Bir şey yaptığınızda gerek siz gerek karşınızdaki kişi, ortak enerjiden bahsediyorum. Olayın açığa çıkaracağı duygusal sonuçları göz ardı etmek. Yani hisleri çok da devreye almamak. Mekanik sonuçlara sürekli odaklanmak. Yani örnek veriyorum, size yaptığı bir harekette karşımdaki kişi üzülür mü diye düşünmeyen bir adam. Böyle bir enerji var. Buna özellikle dikkat çekiyor. Siz bir şeyleri toparlayıp bu ilişkinin içerisine sağlık, sıhhat, mutluluk, huzur katma taraftarıyken karşınızdaki kişi şu anda da duygusunda gözüken şey bu. Ego çatışması, bir şeyleri yapmış olmak için yapmak, söylemiş olmak için söylemek ve bundan sonra da oturup düşündüğünde ben bunu neden söyledim, ben bunu niye yaptım? Öyle saçma sapan bir savaş verdim ki bu savaşın ne bir galibi var ne bir mağlubu var. Ben bunu yaptım ama benim elime ne geçti? Yani ayrılık aşamasında size gösterdiği davranışlar, haller, hareketler, tavırlar yüzünden şu sıralar duyguları bu şekilde.
Bizim düşüncemize baktığımızda kendi kendimize yeten, işimizde, gücümüzde, kendi çapımızda bolluk, bereket içerisinde sağlıklı bir hayat yaşamaktayız. Yani etrafımızdaki insanlar da bizi böyle görüyor. Bunun farkındalığı içerisindeyiz. Ben hayatın akışındayım. Bir şeyleri kadere bıraktım. Yani bundan sonra olacağımız varsa oluruz, olmayacağımız varsa da olmayalım. Çok da umurumda değil deyip o kendi içimizdeki o özgüveni bir kere geliştirmişiz. Bu önemli ve kendimize şu sözü veriyoruz. Mutlu olacağım, sağlıklı seçimler yapacağım, toksik insanlardan uzak duracağım ve her şeyden önce kendimi seveceğim. Bizdeki tema bu. Ve hani bir şeyleri artık kadere, akışa bırakma, Allah'a havale etme durumu. Karşı tarafa baktığımda da oturup düşünüyor, zamana ihtiyacım var diyor. Ayrı kaldığım zaman içerisinde birazcık kendimi geliştirdim, değiştirdim, dönüştürdüm. Bunun farkındalığı içerisindeyim diyor. Yani bu zamana kadar sizin ilişkinizin içerisinde görmek istemediği güzellikleri görmek ve buna dair bir değerlendirme, bir muhakeme yapma eğilimi içerisinde. Ben ne yaptım diyor. Ben nerede yanlış yaptım? Ben bu insanı neden üzdüm? Ama burada tılsım asıyla da yakın gelecekte size istediğiniz fırsatı, teklifi, güveni, sadakati yeniden sağlayabilme gücünü işaret eder. İlişkinizde maddi sorunları, sıkıntıları bahane ederek bir şekilde uzaklaştıysa bunların iyileşmesi, bunların iyileştiğine dair size bir belge göstermesi, kanıt sunması, bunların hepsini işaret eder. Ve bundan sonraki süreçte eğer ki hayatınızda bu kişinin olmasını isterseniz ve hani enerjinizi gerçekten onun üzerinden çekip ilerleme taraftarı olursanız bu kişinin size gelip ciddi bir adım atabilme, barışma ihtimali çok çok yüksek. Alın kabul edin canlarım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.